Bu hikayeyi yazan sen olsaydın ne sorardın?
Ben ne sorardım? Sorumu düşünmemiştim. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü günün sonunda ne gelecek ona bakmak istemiştim ama başkalarına sınırdan ziyade kendimizle ilgili o izin vermek kısmında. Hatta sadece soru sormak da değil, yapabiliyorsa arkadaşlardan ben bunu yapacağım bu akşam. Böyle elime yeni bir kağıt kalem alıp bugün elimdeki o sihirli değnek olsa ve yeni bir dilek yaratıyor olsam o dileğe nelere izin verirdim?
Ay Dilek, tüylerim diken diken oldu.
Onu bir yazmak istiyorum bu akşam kendime. Hani arkadaşlarımdan da yine yazmak isteyen varsa kendileri, acaba yeni bir ben olsa bugün, bu gece hangi izinleri verirlerdi kendilerine bir düşünsünler isterdim.
Niye etkilendim biliyor musun? Soruyu ilk duyduğum anda bile hani birçok şeye izin verdiğimi